Hakan Fidan'ın kariyerine baktığımızda adeta bir güç tarafından adım adım bir görev hazırlandığını görüyoruz. MİT'teki özgeçmişinde yer almasa da açık kaynaklarda astsubay olarak Almanya'daki NATO Sürat, Süratli Reaksiyon Kolordusu karargahında görev yaptığı, daha sonra istifa ederek iki bin birden iki bin üçe kadar Avustralya'nın Ankara Büyükelçiliği'nde kıdemli siyasi ve ekonomik danışman olarak çalıştığı bilgileri yer alıyor. Kamudaki kariyeri ise çok üst düzey bir görevle iki bin üç yılında Başbakanlık Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi kısa adıyla TİKA Başkanlığı ile başlıyor ve hiç duraksamadan sürekli yükseliyor. Kasım iki bin yedide Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı görevine, iki bin sekiz yılının Kasım ayında eş zamanlı olarak Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Yönetim Kurulu üyeliğine, Nisan iki bin onda Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşar Yardımcılığına, Müsteşar Emre Taner'in görev süresinin sona ermesinin ardından Mayıs iki bin onda MİT Müsteşarlığına atanıyor ve atandığında kırk iki yaşında olması nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu göreve getirilen en genç MİT Müsteşarı unvanını elde ediyor. iki bin on beş seçimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın izni olmaksızın MİT Müsteşarlığından istifa edip milletvekili aday adayı olmasına ve sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tepkisi üzerine istifasını geri alarak görevine dönmek zorunda kalmasına, yine on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın darbeyi eniştesinden öğrendiğine yönelik açıklaması ve kamuoyunda kendisiyle ilgili eleştirilere rağmen görevine devam etti ve iki bin yirmi üç Haziran'ında Dışişleri Bakanı oldu. Aslında iki bin on beş seçimlerinde vekil seçilerek Dışişleri Bakanı olmak istediği, dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun da bunu istediği ama Cumhurbaşkanı Erdoğan engeline takıldığı iddia ediliyor. Lisans eğitimini Almanya'daki NATO görevi sırasında Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir üniversitenin uzaktan öğretim programında bin dokuz yüz doksan dört doksan yedi yılları arasında tamamladığı, doksan yedi doksan dokuz arasında Bilkent'te yüksek lisans eğitimini, doksan dokuz iki bin altı arasında ise yine Bilkent Üniversitesi'nde doktorasını tamamladığı yer alıyor açık kaynaklarda.